Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bazılarınıza yardımcı olabileceğini düşündüğüm Adobe Photoshop C S altıyı nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk başta bu gösterdiğim linki ben açıklamada vereceğim. Bunu kopyalıyoruz. Bu linki açıklamada vereceğim. Kopyaladık.
Geliyorsunuz buraya, yapıştır diyorsunuz. Gidiyoruz linke. Buradan reklamı geç diyoruz. Bu açılan pencereyi kapatın gitsin. Reklamı geç diyoruz. beş saniye bekledikten sonra linke git diyeceğiz. Evet. Gidiyoruz linkimize. Bu pencereyi kapatın gitsin. Bunu indirin. Bu arkadaş iniyor şu anda. Ama ben bunun inmesini beklemeyeceğim. Neden? Çünkü bende var. İptal et şunu. Evet. İndirdikten sonra şöyle indirilenlere geliyoruz. Bu close, bu rar'ı şu şekilde buraya çıkart ya da şuradan da buraya çıkart diyebilirsiniz. Ama buradan e, çıkartacağınız yeri seçebilirsiniz. Şöyle. Buradan masa üstünü seçip tamam dersiniz. Masa üstüne dosyalarınızı çıkartır. Dosyalarınız çıktıktan sonra gördüğünüz gibi buraya geldi. Buna tıklıyorsunuz. Gereken izni veriyorsunuz. Buradan evet'e basın. Buradan next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Kuruyorsunuz. Ben zaten hali hazırda kurulu olduğu için kurmayacağım. Ama siz benim dediğim gibi yapın. Eğer yapamayan varsa veya e, yani bir şekilde bunu kuramazsanız bana yorumlar kısmından mesaj at, yani yorum yapabilirsiniz. Ben size elbette cevap vereceğimdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.